Tahir, bak eğer çorba içersen. Niyetliyim diyorum nefes. Bunun nesini anlamıyorsunuz? Tahir yaralısın. Ya ameliyat oldun. Sen de bunu anlamıyorsun galiba. Nefes. Zaten bir şey yapamadan yatmak sinirlerimi bozuyor. Ya bir de gelme üstüme. Niye? Yarım kalan bir işi mi var? Berra'nın ailesini arayamadığın için mi üzülüyorsun? Sen nereden biliyorsun? Mithat abi söyledi. Odağın tepesine Ali ile birlikte Berra'nın ailesini aramaya gitmişsin. He, arayırız. Şimdi al çorbanı da çık nefes. Haydi, uyuyacağım ben. Sen beni kovuyor musun? He, kovayırım. Dün akşam bir şey mi oldu? Dün akşam ne olacak ki nefes? Hani biz birlikte yattık, çok aşıktık. Şimdi kovuyor musun? Ben aşıkken de kovabiliyorum nefes. Göster bakalım sen aşıkken çıkabiliyor musun? Bak bakalım nasıl çıkıyorum ben. Nerede kalmıştık devrem?